Hepinize iyi akşamlar. Ya şimdi seçim bitti. Kaç, ne kadar oldu seçim biteli?
Abi yirmi sekiz Mayıs.
yüz gün oldu mu?
Yet
Üç ay, üç ay işte.
üç ay.
doksan gün değil mi?
doksan gün. doksan gün oldu.
Evet.
yirmi sekiz Mayıs'tan bugüne
Tam doksan gün.
Tam doksan, tam üç ay.
doksan gün. Yani üç ay geçti seçimin üzerinden ama sayın seyirciler, tartışmalar özellikle muhalefet cephesinde bir türlü böyle sular durulmuyor. Yani biz ne hata yaptık, hata mı yaptık, yapmadık mı, ben mi yaptım, sen mi yaptın falan tartışması detaylara girilerek böyle devam ediyor. Yani milletin bunlara hala bir ilgisi kaldı mı bilmiyorum açıkçası. Ee, ama bu tartışmaların bir geçmiş muhasebesinden ziyade önümüzdeki yerel seçimle ilgili planlar da içerdiği için cazibesi var. Yani şimdi Ankara'da ne yapacaklar? İttifak yapacaklar mı? İyi Parti, C H P. İstanbul'da ne yapacaklar? İttifak yapacaklar mı? İyi Parti, C H P, hatta H D P falan. Hani seçimin kaderini belirleyecek olan soruların cevapları da işin bu tartışma kısmında. O yüzden ilgi çekiyor. Belki hani geçmiş muhasebesi o kadar ilgi çekmiyor. Ben, hani o da ilgi çekiyordur mutlaka ilgilileri açısından ama e, esas önemli olan kısmı gelecekle ilgili olan kısmı. Şimdi bu açıdan Meral Akşener'in yirmi altı Ağustos'ta yaptığı böyle bir büyük beklentiler de vardı o konuşmayla ilgili. Konuşma çok önemli. E, o konuşmayı tartışıyoruz, tartıştık, konuşuyoruz, yazıyoruz. Ama o konuşmanın doğurduğu tartışmalar var. Esas önemli olan o. Bu akşam biraz onlara odaklanacağız. Melik Yiğitel, merhaba, hoş geldin Melik.
Merhaba.
Ee, Abdulkadir Selvi, hoş geldin Abdülkadir. Hakan Bayrakçı, İsmail Dükel, hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Ve Abdullah Ağar. Abdullah Ağar'la siyasette konuşuyoruz ama daha çok ağırlıklı bir dış politikayla ilgili de önemli gelişmeler var.
Onu da siyasete soktuk abi.
Ee, soktuk soktuk. Giriyor o da. <laughs> Merak sardı.
Ben, ben e, siyasetin siyaset kısmına değil, siyasetin güvenlik ve strateji kısmına giriyorum.
<laughs> Evet.
Zaten artık tamamen işler stratejiye,
Tabii tabii.
Evet,
taktiklere dönmüş durumda.
Çok çok yani strateji önemli.
strateji önemli, evet.
Ya şimdi tartışacağız da Meral Akşener ne, de, ne dedi yani? Bir böyle bir özetin, özetinin özeti.
Evet.
Çünkü çok konuştu. Bir böyle e, manifesto gibi bir konuşma yaptı. Ardından gazeteciler incik cincik her şeyi sordular. Onlara tek tek cevaplar verdi falan. Bir özün özü, özetin özeti bir şey. Yani ne diyor, mesajı ne? Ona bir bakalım.
Yaptığımız tüm araştırmalar iki arkadaşımızın, yani İmamoğlu ile Yavaş'ın rahatlıkla Cumhurbaşkanı seçileceğini gösteriyordu. Kendi adaylığımdan feragat ettim. Asıl sorunun kendi saflarımızda olduğunu göremedim. Onların yolunu kapatanlara engel olamadım. Yani İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ın yolunu kapatanlara engel olamadım.
Mansur Yavaş'ın.
Onları paçalarından aşağı çekenlere engel olamadım. Sizlerden özür diliyorum. Yani vatandaşlardan, kendi seçmenlerinden bunları başaramadığım için özür diliyorum diyor. Keşke herkes bizler kadar fedakar, yürekli olabilseydi diyor. Yani aslında burada C H P'ye mi daha çok, Kılıçdaroğlu'na mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'na,
Şey de var yani o iki, Mansur Bey'le Ekrem Bey'e de cesaret göstermediler diyor.
onlara da var biraz. Ha. Hani e, ben
Ya ateşten gömlek giyin dedim, giymek istemedi.
doğru doğru ateşten gömlek giyin dedim. Ya aslında diyor ki ben diyor kazanacak iki adayı biliyordum. Ben onları öne sürdüm. Kemal Bey bunu kabul etmedi. O iki arkadaş da cesaretsiz çıktı. Özür diliyorum diyor.
Evet.
Yani ana ana şeyi bu. Şimdi bunları söyledikten sonra tabii gözler C H P'ye çevrildi. Yani ne, ne diyorlar e, Kemal Kılıçdaroğlu? Kemal Bey'in taktiği e, bunu böyle sessizlikle hiçbir yorum yapmadan geçiştirmek. Ne diyor Kemal Bey? Cumhuriyet Gazetesi'ne yapmış açıklamayı. Akşener'in sözlerinin yoruma dayalı sorularını yanıtlarsam Sayın Akşener'e saygısızlık, nezaketsizlik yapmış olurum. Siyaset bir anlamda geçmişten ders çıkarıp geleceğe odaklanma işidir. Günlük kızgınlıklara teslim olmayız. Yani benim çok yadırgadığım bir cevap. Yani niye saygısızlık olsun?
Evet.
Saygılı bir dille de cevap verilebilir yani e, şey yapmadan, kırmadan, dökmeden. E, ne diyorsunuz bu konuda? İsmail Dükel.
Aslında cevabı vermiş. Ee, son cümle, günlük kızgınlıklara teslim olmayız diyor. Yani günlük, burada cevabını vermedim derken, vermek istemiyorum derken cevap çok net. Yani mevcut duruma kızgınsınız ve bunlar günlüktür, anlıktır. E, bunlara da teslim olmanın çok doğru olmadığını söylüyor.
Peki ben bir, so- ben bir soru sorabilir miyim?
E,
Ee, kızgınlık günlük mü? Bence bütün siyasi süreci, hatta Türkiye'nin geleceğine damgasını vurdu.
yani şimdi günlük derken süreci kastediyor zaten. Yani e, yirmi altı Ağustos ya da yirmi yedi Ağustos'a ilişkin bir kızgınlıktan söz etmiyor Kemal Bey. Bu sürece e, atıfta bulunuyor. Yani on yıl öncesine gitmiyor yani.
Yani ama işte Abdullah Bey de diyor ki o sözünü, sözünü ettiğiniz süreç öyle günlük kızgınlık diye geçiştirilecek bir süreç değil, çok esaslı bir süreçti diyor yani.
Esaslı bir süreç olmasıyla ilgili bir sıkıntı yok. Doğru, esaslı bir süreç geçirdik. Ama e, çok da net bir ifadesi var. Günlük, yani şu dönemi e, kapsayan bir kızgınlığımız var diyor. Ama buna günlük dersiniz ama haftalık dersiniz. Konuşma dilinde, üslupta günlük demiş yani. Ama bu süreci kastettiği çok açık. Bu kızgınlıklara teslim olmuyor. Herkes kızgın çünkü. Ve bu kızgınlıklara teslim olursak sıkıntı büyük diyor. Bir üst cümle, tersten okumak lazım burayı. Siyaset bir anlamda geçmişten ders çıkartıp geleceğe odaklanma işidir. Evet, hatalar var diyor, yanlışlar var diyor, kızgınlıklar var.
Ha, buraya buraya takılıp kalırsak geleceğe odaklanamayız diyor.
Evet, olmaz diyor. Önümüzdeki sürece bakalım diyor. Buradan bir ders çıkartalım diyor. Ve bunu da yaparken birbirimizi kırmadan, dökmeden yapalım diyor. Ha, e, Kemal Bey bu kadar e, nazik olmak durumunda mıdır? Ha, belki bu sorgulanabilir. Ama bu cevap cevaptır. Bu ifade yerini bulmuştur. Daha sert bir üslup kullanabilir mi? Ha, o eleştirilebilir. Ya millet ağzına geleni söylüyor.
Ama
Sen niye böyle bir hani yumuşak bir üslup kullanıyorsun diyor.
Ya ben bunları hak etmedim. Bir cümle ya, ben bunları hak etmedim. Yani diyemez miydi ya?
Şimdi e, bakın e, bu seçimlerden sonra, seçim, Melik, seçimlerden sonra herkes konuştu.
Çünkü ya ama İsmail Dükel bak konuşma, Akşener'in konuşması baştan sona Kemal Bey'i hedefe oturtup ateş etti.
Evet, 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 evet.
Konuşması boyunca. Kürsüde kaldığı süre içinde bir saat yirmi on beş dakika kürsüde kaldı.
Ya bu, bu bir üslup, sevgili Melik, bu bir üslup meselesidir.
Sadece Kemal Bey'i doğradı.
Doğru, çok doğru. Ee, konuşmanın tamamında Kemal Bey vardır.
Evet.
Hedefinde o vardır. Yani bütün sürecin sorumlusu Kemal Bey ve diğerleri, ama bu sürecin tek sorumsuz kişisi e, ya da e, suçsuz kişisi, masum kişisi Sayın Akşener. Yani bu konuşmaya baktığında böyle bir tablo çıkıyor ortaya zaten.
bu çıkıyor. Doğru.
Konuşmanın tablosu bu.
Tabii tabii ya Meral Hanım
Şimdi ama yani böyle bir e, yaklaşım da siyaseten de yanlıştır zaten. Yani eğer bir birliktelik varsa, birlikte yol yürümüşse ne diyordu Sayın Akşener? Keşke enge, enge, engel olamadım diyor. Ne, ne bağlıyordu ki sizi engel olamadı? Yani kazanma, kazanacak adayla gitmek durumundayız, kazanacak adayla gideceğiz diye aylarca sürdürülen bir algının kurbanı edeceksiniz. Sonra da ben bir şey yapmadım, masumum, keşke engel. Ha, o zaman çok net bir tavır koyacaksınız. Çok net. Ya kusura bakmayın, ben bu arkadaşlarla git yürümek istiyorum. Kemal Bey, sizin de aday olmanızı doğru bulmuyorum deyip kamuoyuyla paylaşmanız gerekiyordu bunu.
Yüzde yüz katılıyorum. Yüzde, buna yüzde yüz katılıyorum.
Paylaşmanız gerekiyordu. Yani e, olay olup bittikten sonra bunu söylemek çok kolay. Bakın bu seçimden sonra herkes konuştu.
Se, kimse kimse silah zoruyla seni masaya tekrar oturtmadı.
oturtmadı.
Kimse kaldırmadı da.
Kimse silah zoruyla Kemal Kılıçdaroğlu'nu adaylıkta dayatma. Sen ayrı bir tutum alabilirsin.
Gayet tabii ki.
Bunu
Ben ittifakta yokum, ayrı da yürüyorum diyebilirdi.
Ahmet Bey hepsini geçtim. Habertürk yayınında dedi ki kazanacak formülü buldum.
Ben İmamoğlu ve Yavaşoğlu'nu, e, Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak force ettim. Bu kazanacak formüldür dedi ya.
Aynen onu da dedi. Doğru.
E, onu nereye koyacağız abi?
Hayır abicim demiş olabilir ama orada bir net bir tavır yok ortada. Yani söyledi kaldı. Eğer
Hayır hayır diyor ki
Hayır hayır.
madem süreç, süreç, süreç
Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu diyor. Cumhurbaşkanı yardımcısı formülüyle diyor. Kazanacak formül haline getirdim. O yüzden masaya döndüm. O biz o cümleleri nereye koyacağız o zaman?
bu konuşmanın üzerine diyorsun.
Yani evet, on dört Mayıs'tan sonraki konuşmasını diyorum Habertürk yayında.
Yani e, tamam e, ben yanlış anladım ama dediğin doğru yani bu söylediklerime o senin söylediğinde ilave edebilirsin.
Hatta Fatih'e, hatta Fatih diyor ki bir daha masadan kalkmayacaksın demiş. Söz söz kalkmayacağım diyor.
Yani masadan kalktın, daha önce kalkabilirdiniz. Yani veya kusura bakmayın Kemal Bey, siz de bu iş olmaz. Anlıyorum ki sizin adaylık gibi bir niyetiniz var. Ee, yani ben buna ortak olmak istemiyorum deyip kalkabilirdiniz. Nasıl masadan kalktınız? Ha, daha erken kalkardınız. Daha farklı bir yola giderdi Türkiye. Yani dolayısıyla bakın testi kırıldıktan sonra, e, araba devrildikten sonra yol gösteren çok olur. Şimdi Kemal Bey seçimin ardından bütün Millet İttifakı'nın bileşenleri hepsi konuştu. Yani e, Sayın Davutoğlu konuştu, Sayın Babacan konuştu, herkes konuştu yani. Ama konuşmayan tek kişi var, Kemal Kılıçdaroğlu. Bütün sorumluluklarını zaten üzerine almış vaziyette.
ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun da bu kadar Meral Akşener'in kendisine yönelik bunca eleştirisine karşı sesini çıkartmamasının, diğer ittifak üyelerinin yaptığı eleştirilere karşı sessiz kalmasının ben hani siyaseti dışarıdan gözlemleyen birisi olarak tek bir nedene dayandırıyorum. O da önümüzde yerel seçim var. Bunlara ihtiyacı var.
Aynen.
Yani e, ihtiyaç noktasında olduğunu düşünmüyorum gerçekten e, Sayın.
Mecbur.
Hayır, bugünkü bir röportajında var.
Yani
Saadet'te de, Demokrat Parti'de, İYİ Parti'de ihtiyacımız var.
Benim görüşlerim çok farklı zaten ama sıra gelince söyleyeyim.
ya va- var tabii ki yani bunlara da ihtiyaç var. Eğer bir seçim kazanılacaksa iddia nedir onu bilmiyorum ama ha bana göre herkes kendi adayıyla girmeli. Yani bu benim kişisel İsmail Dükel olarak görüşüm yani.
Ha ben Kemal Bey'in bak diyor ki bu başarının bu başarının diyor yani iki bin on dokuzda Ankara ve İstanbul'u alma başarısının nedenlerinden biri İyi Parti ile yapılan işbirliğidir.
Bu başka. Ama Kemal Bey burada zaten cevap söylemiş.
Saadet Partisi ve Demokrat Parti'nin de desteği son derece kıymetlidir diyor.
Aynen öyle.
Şimdi bunu söylediği andan itibaren benim İyi Parti'yi üzmemem, Akşener'i kırmamam, hatta Saadet'i kırmamam falan gerekiyor. Öyle
Bravo. Aynen öyle. Önümüzdeki seçimde de bu formüle ihtiyacım var diyor. Ben baştan sona o, o anlama geliyor.
öyle diyor yani. Böyle demese de ya bunu anlamayacak, bunu
Tabii tabii.
Yani
anlarız yani, o anlaşılıyor.
Doğru.
siyasetin gerçeği bu zaten. Eğer yani bir seçimi kazanmak iddiasındaysanız bu formüle ihtiyaç var. Bu herkes için geçerli.
Hakan Bayrakçı, nedir senin farklı fikrin?
Şu.
Biz burada aklın yolu bir noktasındayız. Sen diyorsun
Aklın yolu olsun. Benimki akılsızlığın yolu olsun.
estağfurullah.
Ama ben farklı düşünüyorum.
Sen şeyim yol göster bize sen.
Estağfurullah. Ben farklı düşünüyorum. Niye?
Parti kur oy verelim abi.
Birinci, <laughs> birincisi e, cevap, tepki, Kemal Bey'in tepkisi bence doğru. Niye doğru? Çünkü bu durumda bu cevap verilir.
Kırmaması lazım Akşener'i.
Hem kırmaması gerektiği için hem de söylemlerinde doğru söylediği ve haklı olduğu için. Sebebini söyleyeyim.
Akşener.
Aa, gerçekten mi?
Evet, evet, evet. Evet, söyleyeceğim.
Yani bu ilginç. Yani böyle.
Bakın.